Sevgili dostlar, merhabalar, merhabalar. Bu kardeşiniz YouTube'a geri döndü. Evet. <laughs> Birkaç aylık aranın sonrasında diyelim. Tekrardan YouTube'a döndüğüm için çok mutluyum. Paslanmışım. Videoya nasıl başlanır, ne yapılır gerçekten unutmuşum. Zaten YouTube'a yeni başlamışım. Yani bu birkaç aylık ara bana gerçekten hiç iyi gelmedi. Ama bu arayı vermemin de bir sebebi var. En son sanırım ben Haziran'da galiba video koydum. Onda da Weeknd konserini koymuştum, hatırlıyorum. İşte yaz başıydı. Şu anda Kasım ayındayız. Kasım ayı da bitmek üzere. Kaç ay olmuş? Yaklaşık bir 5 ay olmuş yani. Neden çekmedim biliyor musunuz? Aslında çok keyifli gidiyor YouTube'u çekmek. YouTube yapmak, buraya içerik koymak falan çok hoşuma gitti. Çok sevdim açıkçası. Bir de buradan böyle hani insanlarla etkileşim almak, birilerinin bana mesaj yazması, hatta mail atanlar falan oldu. Gerçekten çok keyif alıyorum. Ve en son videomu koyduğumda şöyle bir şey oldu. Söyleyeyim, o kadar saçma <laughs> ki hani. Ya ben edit için CapCut kullanıyorum ve çekimlerimi de hep telefondan yapıyordum. Telefonum da iPhone 13 Pro falan da değil yani, düz 13. Ve ben böyle sürekli telefon değiştiren falan bir tip değilim. Zaten teknolojiden de çok çok anlayan bir insan da değilim. Neyse çekiyorum. CapCut'ta da işte edit yapıyorum falan. En son size yemin ederim zaten çok bir edit yaptığım yok ama o kadar uğraştım. CapCut'ta 2 kere hatta 3 kere edit yapmak zorunda kaldım. Çünkü işte yok Pro istiyor, yok bir şeyi ekliyorum, o olmuyor. Ondan sonra bir anda bilgisayar kapandı. Bütün yaptığım editler gitti. Ondan sonra işte telefondan çektiğim için görüntü kalitesinde sıkıntı yaşıyorum. İşte yok seste sıkıntı yaşıyorum falan. Dedim ki yok, bu iş böyle olmayacak. Bir de şu oluyor. Mesela ben telefondan çekim yapıyorum ya, benim telefonum çok çalar. Çok mesaj gelir, çok bildirim gelir. İşim dolayısıyla da sürekli bakmam gerekir.
İşte videoyu koyuyorum mesela, açı ayarlamışım. Hop oradan telefon çalıyor. Bir anda işte görüntü gidiyor falan. Elinizde ne alet varsa onu da çekin tabii ki YouTube'a ama gerçekten bir kamera olması gerekir diye düşündüm. Yani bir kamera almam gerekiyor diye düşündüm ve kamera almadan da bir daha dedim ki asla çekim yapmayacağım. En azından hani ekipman işini oturtayım. Çünkü yani çekmesi okey ama sonrasında da eziyet çekiyorsunuz. Ve hani bu benim işim olmadığı için yani başlıca bir işim değil, yani para kazandığım bir iş değil. O yüzden hani keyfe keder yaptığım için bana böyle bir külfet oluşturmaması lazım diye düşündüm. O yüzden de kamera alana kadar bekledim. Hatta dedim ki önce telefon mu alsam? İşte yeni iPhone çıktı falan ya, işte ona gittim baktım falan. Daha almadım, alacağım telefon ama en azından çekim için olmasın dedim ve gidip bu minnoş DJI'nin kamerasını aldım. Neyse ki Amerika'da böyle elektronik almak falan çok rahat şeyler. Ya bu sürede de ne oldu? Zaten yaz geldi. İşte tam o benim son videoyu attığım dönemlerde yaz yeni gelmişti. Burada çünkü öyle hava Türkiye gibi zırt diye dönmüyor. Zaten hani belli bir standardı var havanın ve yazında hani ne çok sıcak oluyor. Zaten standart hava aşağı yukarı aynı, bir tık daha ısınıyor falan. İşte o dönemde benim zaten işlerim çok yoğunlaştı. İnanılmaz yoğun bir iş temposuna girdim. Beklemediğim hani ekstra yükler, sorumluluklar geldi falan. İşte onlarla uğraştım. Bir yandan ne bileyim denize gitmeye çalıştım. Çünkü burası okyanus olduğu için her yerde giremiyorsunuz. İşte böyle denize girebileceğim alanlar yaratmaya çalıştım kendime. Haftada bir en azından gitmeye çalıştım. Kürek yaptım vesaire. İlk kez beyzbol maçına gittim bu arada. Amerikalı arkadaşlarım sağ olsun. Birçok etkinliğe gittim. Aslında çekim yapabileceğim çok keyifli zamanlar da geçti ama dediğim gibi genel olarak hani yine bir Survivor modunda ilerlediğim için işte bir de bu işle alakalı yeni sorumluluklar gelince açıkçası hani hep böyle YouTube'u ihmal etmek istemiyorum falan derken bir anda da hayat inanılmaz hızlı geçmeye devam etti benim için. O yüzden de gerçekten anca bir şeylere kanalize olabildim. Şu anda da çok müthiş sakin bir dönem değil hayatımın ama hiçbir şeyi ertelemeye gerek yok. Çünkü iyi bir YouTube izleyicisiyim. Çok keyif aldığım içerikler var. O yüzden de ben de bu ailenin bir parçası olmayı çok istiyorum. Şu anda hani çok küçük bir hesap bu benim YouTube kanalım. Daha yeni de sayılır. Herhalde bir senesi dolmadı galiba. O yüzden arkadaşlar <laughs> destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü aslında bu YouTube'a tekrar bu videoyu çekmemin ve daha fazla ertelememin de nedenlerinden biri YouTube kanalıma geçenlerde bir yorum <laughs> geldi. Tam 100. abonemin yorumuydu. Kimse o, buradan selam olsun ona.
Bana hediye vermeyecek misiniz falan gibi bir yorum yazmış. Yüzüncüyüm işte bana bir hediyeniz olsun falan gibi bir şey yazmış. Çok hoşuma gitti çünkü YouTube böyle bir şey demek. Yani oraya bir arşiv koyuyorsunuz ve insanlar oraya başka zamanlarda, başka ruh hallerinde dönüp izleyip sizinle tekrar iletişime geçebiliyor ve bu beni çok motive etti. Dedim ki Zeynep daha fazla bekleme bence. Yani madem keyif alıyorsun, madem istiyorsun buraya geri dönmen lazım. O yüzden de arkadaşlar lütfen bu kanalı büyütelim. Bana çok destek olursunuz. Yani olay para falan hiçbir şey değil. Eğer abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum da atarsanız, yorumlar çok keyifli. Yorum okumak, yorumda birilerine bir şeylere cevap vermek falan çok keyif alıyorum bunlardan. Harika olur benim için. Bugün 27 Kasım, yani Amerika'nın Thanksgiving, Şükran Günü dediği gün. Hep Amerikan filmlerinde görürsünüz zaten. Benden daha fazla aşinasınızdır eminim. Şükran Günü burada gerçekten tam filmlerde olduğu gibi geçiyor. Türkiye'de de vardır yani, biz bayramlarda gideriz ya anneannemize ya babaannemize gideriz falan, işte yemekler yenir vesaire. Bu tam olarak hani dini bir bayram gibi değil ama bir günleri var ve o bir günde de işte aile toplantıları düzenliyorlar. Ve filmlerdeki gibi evet büyük hindiler yapılıyor. İşte müthiş mezeler falan, işte yancılar vesaire. İşte akşam üzeri öğleden sonra oturuyorsunuz o sofraya, sohbet, muhabbet vesaire, böyle bir gün geçiyor gerçekten de hani filmlerin gerçeği yansıttığı şeylerden biri. Biz de tabii ailesi olmayan <laughs> göçmenler olarak bir araya gelelim dedik arkadaşlarla. Daha doğrusu benim çok yakın arkadaşım, hep bahsediyorum, videolarımda da çıkıyor. O Amerikalı ama o da burada yalnız yaşıyor, Los Angeles'ta. Yalnız bir kadın o da. Ailesi çünkü East Coast'ta, Philadelphia'da yaşıyor ve hani buradan zaten onun Philadelphia'ya gitmesi uçakla 3-4 saatten aşağı değil. Yani bir ülke değiştirmek gibi bir şey. O yüzden bu bir gün için ailesinin yanına gitmeyeceğini söyledi ve hani madem kimsemiz yok biz bir araya gelip bir şeyler yapalım dedi. Ben de evet okey bence de yapalım, çok güzel olur dedim. Sanırım 4-5 kişi falan olacağız. Hep kadın olacağız galiba. Çok kalabalık bir grup değil ama burada genelde şöyle oluyor. Her giden işte bir şey yapıp götürüyor. İşte 2 tane yemek ya da salata ya da bir şey. Her gelen bir şey getiriyor ve sofra bu şekilde donatılıyor. Biz de öyle yapacağız. Bana da çok bir şey düşmedi. Aslında ben böyle Türk geleneklerimizi yansıtacak şeyler yapmak istiyordum. Aklımda neler neler vardı. Dolma yapayım, kısır yapayım falan. Aklımda bir sürü şey vardı. Ana malzemeleri hep başkaları yapmayı üstlenmiş. Ben de bir şey demedim. Sonuçta onların bayramları, onların kutladıkları şeyler ve hani belli yedikleri yiyecekler var. Onların dışına çıkmak istemiyor olabilirler. İşte tatlı patates falan gibi.
Ben de büyük bir salata yapacağım. Yeşillik salatası. Bir tane de tarator yapmayı düşünüyorum. İşte havuçlu falan, herkesin yiyebileceği, işte yoğurtlu vesaire. Bir de belki bulursam patlıcanlı bir şey yapabilirim. Şu anda çok böyle şekillendirmedim her şeyi. Aslında çok da vaktim yok yani. 4-5 saatim falan var. Böyle bir şeyler yapıp götüreceğim. Belki markette de aklıma bir şeyler gelir. Çok abartmayacağım. Çünkü dediğim gibi yani onların bayramları olduğu için hani ben orada gidip de bir yemek şovu yapmama gerek yok. Bu arada benim artık normal çantadan çok alışveriş çantam var. Ve alışverişe giderken bu sefer hangisini götürsem falan diye kombin yapıyorum yani artık şöyle bez çantalarım falan var işte. Artık ne kadar alışverişin boyutuna göre büyük, küçük şu var. Şunu alıyorum genelde çünkü buna bayağı şey sığıyor. Ve çok da uygun yani. Böyle çok Amerika'da güzel çeşit çeşit alışveriş çantaları falan yapıyorlar. Her markette bulabilirsiniz. Fiyatları da çok uygun yani. Şunlara falan 3-4 dolara almışımdır. Şunu zaten alışveriş yaptığımda verdiler. O zaman bugün bunu alacağım. Hem üstümdekine de uyuyor fark ettiyseniz. <laughs> Of, acayip sıcak oldu ha. Bu Amerika'da var ya, hiçbir şeyi son güne bırakmayacaksın abi <laughs> gerçekten. Herkes seninle aynı kafada düşünüyor ve böyle tatil günlerinde inanılmaz bir tüketim var zaten. Tarator için havuç aldım ama rendelenmişi yoktu. Artık bir şekilde bir çaresini bulacağız. Köpeğe de şöyle bir şey aldım. Böyle ödül maması gibi bir şey bu. Meyve aldım. Sour cream var. Bu böyle süzme yoğurt gibi bir şey. Bundan koyacağım. Bir de plastik büyük tabak aldım. Şöyle bir tabak aldım. Artık salatayı bunun içine koyup götüreceğim streç yapıp. Çünkü alüminyum folyo şeyleri vardı hazır yemek için ama onlar bile bitmiş yani. Artık mecbur buna koyacağım.
Bu Thanksgiving nereden nasıl çıkmış biliyor musunuz? 1600'lerde işte bu o zamanki kolonyal zamanda Amerika kıtasında İngiltere'den bir grup gelmiş. İsmi şimdi garip bir ismi vardı, okudum ama Massachusetts eyaletine gelmişler. Ve adamlar açlıktan kıvrılmış. Çünkü işte bilmedikleri bir kıta, hani ne yapacaklarını bilmiyorlar. Hiçbir şey yok. O zamanlar Amerika dutluk falan. Orada da Boston'da da yerli bir grup yaşıyormuş. Artık herhalde Kızılderili soyundan falandır. Bu grup da o İngiltere'den gelen gruba, ekibe tarım yapmayı öğretmişler. Bu şekilde de o İngiltere'den gelen grup tarım yaparak işte kendi üretimini sağlamış ve hayatta kalmış. Sonrasında da işte o üretimin sonundaki hasat zamanında hep birlikte ortaklaşa bir sofra kurup ziyafet çekmeye başlamışlar ve bu bir gelenek haline gelmiş. Çok sonraları da 1800'lerde işte Abraham Lincoln, Amerika'nın başkanı biliyorsunuz. Bu tarihsel süreci işte Amerika'nın hani birleştirici gücü olarak tanımlayıp işte buna Şükran Günü diyelim ve birlikte tek bir sofra etrafında toplanalım diyerek bunu Amerika'nın genel bir bayramı olarak ilan etmiş. Güzel, biliyorsunuz Amerika zaten hani tarihsel olarak olayları böyle yüz üstüne çıkarıp kutlamayı seven bir ülke. Hani bizde çok tarihsel olaylar var ama onlar tutunmak için, tarihsel bir sürece tutunmak için işte böyle günleri, böyle olayları, hadiseleri gün yüzüne çıkarmayı seviyorlar. Bu da güzel bir şey. Dediğim gibi yani dinle, dinsel şeyle alakası olan bir şey değil Şükran Günü. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Böyle içinde portakal, keçi peyniri, soğan, yeşillik olan büyük bir salata yaptım. Çok seviyorum. Badem koydum üstüne. Bence çok güzel oldu. Ve taratorumuz da burada hazır gördüğünüz gibi. Şimdi bunları streçleyeceğim. Bir de meyve aldım. Meyve olsun yani illaki bir sofrada. Şimdi bunların hepsini toparlayacağım. Sonra giyineceğim. Ondan sonra çıkacağız.
Asla tahammül edemeyeceğim bir şey ve kadınlarda gördüğüm zaman çok garipsiyorum yani gıcık oluyorum. Şudur ya, şu bak. Ojemin ucu silinmiş ya. Asla buna tahammül edemiyorum ya. Gerçekten hemen şimdi onu düzeltmem lazım. Tamam, pürüzsüz olmasın ama öyle silinmiş silinmiş de olmaz. Şöyle olacak ya, şöyle. Olay bu. Olay bu yani. Öyle ucu silinmiş, bir tarafı gitmiş ojeyle Zeynep gezmez. Kusura bakmayın. Takıntı. Benimki de böyle takıntı. Ya tamamen sileceksin ojeyi. Ya da sürdüysen abi her yere eşit bir şekilde dağılmış olacak. İşte bu. Bak bunun da var. Rende yaptım ya, havucu rendelerken da gitti. Bir ara kalıcı oje çok yaptırıyordum. Yani buradayken işte gelmişken hem fiyatları da uygun diye kalıcı oje yaptırıyordum ama artık ondan da vazgeçtim. Çünkü gerek yok ya, aman. Ben zaten hani sürekli renk değiştirmeyi seviyorum. Tamam, onda hani şey kalıyor, öyle bozulma falan olmuyor. Sadece rengi biraz matlaşıyor ama yine de tırnağa falan zarar veriyor. 2 saat sürüyor, orada oturuyorsun. Uf, sıkıcı yani. Benlik işler değil. Bir de böyle çok insanlarda uzun, acayip uzun tırnaklar görüyorum ya. Son zamanlarda nedense böyle bir trend var. Özellikle böyle işte içerik üreticisi kadınlar hani kameraya konuşurken falan şöyle tırnaklarını gösteriyorlar ya kameraya falan. Benim çok içim gıcıklanıyor ya gerçekten. Hani uzun tırnak okey de hani o kadar uzun değil. Yani şudur hani ben bu tırnağı bir hafta sonra keserim. Optimal bir boyunda olması lazım. Yani bilmiyorum hani tabii ki herkes istediği şekilde yaptırsın, istediği şekilde kullansın ama bir şeyleri çok mu abartıyoruz acaba ya? <laughs> Size şoförümü tanıtmak isterim. Kendisi harika bir insan. Sohbet ettik bayağı da yolda gelirken. Üzere şoförümüz yok. Bunlar Amerika'daki sürücüsüz taksiler ve son zamanlarda inanılmaz yaygınlaştı. Ve bir şey değil mi size? Normal Uber'e falan göre de fiyatı daha uygun. Benim de yeni, yani birkaçtır biniyorum ben de. İlk başta çok garipsedim yani hani nasıl olacak falan, hani kimsede kontrol yok falan ya. Ama yani çok inanılmaz ve böyle sadece şey de değil yani moda mod da gitmiyor araba. Hani normalde haritası çıkarılmıştır ve yolları biliyordur, dümdüz gidiyordur falan diyeceksiniz ama dikkat ediyorum. Böyle mesela boş şeritlere geçiyor arada.
İşte ne bileyim duruyor duruyor, yan taraf boşaldıysa hemen sağa kırıyor, sola kırıyor falan, böyle hani bir yapay zeka desteği illaki var içinde ama belki de uzaktan hani kontrol eden biri de vardır, bilmiyorum. Ve araba çok güzel. Jaguar. Bunların hepsi zaten standart. Şeyin üstünde, direksiyon üstünde sakın dokunmayın falan, elinize atmayın diyor. Binmeden önce de uyarı yapıyor zaten size. Bu şekilde çok güzel bir araba. İç dizaynı da çok güzel. Buradan klimayı ayarlayabiliyorsunuz. Normal telefondan da yapabiliyorsunuz. Şöyle zaten şu anda açık. Ben buradan ayarlamaları da yapabiliyorum ve haritadan gideceğim yere kaç dakika kaldığını falan da gösteriyor. Buradan da gösteriyor. Buradaki haritadan da gösteriyor zaten. Şurada iç kamera var. Kayıtta sürekli. O zaten binmeden uyarı yapıyor. Hani aracın kayıtta olduğuna dair. Mesela şu an çok sıcak. Ben klimayı birazcık düşüreceğim. Mesela buradan müzik açabiliyoruz. Müzik ayarlaması var, yapabiliyoruz. Listeler var. Buradan görüyorsunuz. Ve keyfinize bakıyorsunuz. Arkası da çok güzel. Cam tavan gibi ama tabii üstünde alıcı olduğu için açamıyoruz. Çantalarımı buraya koydum. Böyle bir yolculuk. Koltuğunuzu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz falan. İstediğiniz gibi çılgınlık yapın yani. Gayet güzel.
Went viral. My stroke put a baby in a spiral. Soprano C, we like. Sit down. Be humble. Bitch, sit down. Bitch, be humble.
Scary.
Do you want me to warm up the gravy? It's hot.
What do we have guys in here?
Yeah, it's turned on. No, okay. Oh, okay.
<gasps> Oh my god.
All right. Mm-hmm.
There's turkey.
Oh, you guys cranberry sauce? Like you guys
Turkey.
Okay. Oh, it's the baby. I am. I'm really close. I'm really slim. No, for real. I was eyeballing it. Should I go a little more meat? Oh.
You want my
Oh, so That's so
The entire thing
Oh, with J-Lo? Shakira? Last year that this I say this year it'll be this
Mm.
We'll see.
We'll see. I have a feeling they're gonna bring Cardi B.
You think she's gonna?
On that stage.